Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 3 sınıflarım. Bugün sizlerle İngilizce 5. ünitenin sorularını beraber cevaplayacağız. Hazırsak başlayalım. Evet sevgili öğrencilerim. Birinci sorumuz Look at the picture, choose the correct answer. Answer. Evet, şimdi resimlere bakacağız sevgili öğrencilerim. Doğru olan cevabı ne yapacakmışız? Seçecekmişiz sevgili öğrencilerim. Let's play a game. Evet haydi oyun oynayalım diyor. Have you got a? Şimdi sahip misin diye soruyor değil mi? Have you kalıbı neydi? Sahip misin? Var mı anlamındaydı? Bla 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 demiş. İniyorum Odan da var mı diye soruyor. Bu da yok diyor sevgili öğrencilerim. No I haven't demiş bakın. Buna bakarak odasına bakacağız. hangisi yok onu bulacağız. Bakın öncelikle şuradan başlayalım. Kite diyor bakın uçurtmamız var. E, teddy Bear evet oyuncak ayımız da var. E, toy car oyuncak bakın. Arabada var oyuncak ayı da var. Fakat sevgili öğrencilerim marble nedir? E, no I haven't bende yok yani sahip değilim dediğine göre cevabımız marble neydi? Misketli değil mi sevgili öğrencilerim? Misketleri yoktur cevabımız A şıkkıdır. Evet devam ediyoruz. İkinci sorumuzda look at the picture and choose the correct option. Yine uygun olan opsiyonu cevabı seçin diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi resimlere bakıyoruz. Resimde ne görüyorsunuz? 3 tane Evet bebek giriyorsunuz değil mi sevgili öğrencilerim oyuncak? O zaman cevabımız two teddy bears. iki tane ayım olur? Three dolls. Evet üç tane ne olur? Oyuncak bebek olur değil mi sevgili öğrencilerim? Evet three balls. Bakın üç tane top. Two toy cars. Evet iki tane oyuncak araba diyor. Resme baktığımızda cevabımız ne olacak sevgili öğrencilerim? B şıkkı olacak. Evet üçüncü sorumuz sevgili öğrencilerim. Bu ket tipikçi yine aynı şekilde sorulara uygun cevap verin. Hello I am a, Evet ben neyim diyecek. Evet. I am brown. Ben kahverengiyim. Evet. Bu ne sevgili öğrencilerim? Ben neyim? Ben kahverengiyim dediğine göre. Evet. Buton. Car. dol, Teddy bir. Baktığımız zaman sevgili öğrencilerim oyuncak. Ay olduğu zaten çok kolay bir şekilde kahverengi olduğu da çıkıyor. Evet. Oyuncak bebek. Car. Buton neydi? Evet. Sevgili öğrencilerim. Oyuncak buton değil mi? Ee, sevgili öğrencilerim. Bastığımız e, düğmeli e, oyuncak gibi söyleyebilirsiniz butonu. Evet. 4. Yine aynı şekilde bakın doğru cevap verecekmişiz. How many blocks are there? Kaç tane? How many değil mi? Kaç tane bloklar, blok var diye soruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ne var? Blok var sevgili öğrencilerim. O zaman cevabımız ne olacak? Bakın there are var. 6 blocks. 6 tane blok sevgili öğrencilerim var diye ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Evet yani bakın burada 5 tane var demiş. Burada 7 tane. Burada 8 tane var demiş. Cevabımız kaç tane sevgili öğrencilerim? 6 tane. Beşinci sorumuz evet konuşma balonları speech bubble'lara bakacak okuyacakmışız. Evet yine soruya uygun olanı bulacakmışız sevgili seçecekmişiz. I have got three pencil. Üç tane kalemimiz olacak. Bakın üç kalem olan burada yok. Burada yok. Burada yok. Cevap zaten çıktı. Evet one eraser. Evet bir tane silgi. Üç tane kalem var. And two notebooks. İki tane de ne varmış? Defterimiz varmış sevgili öğrencilerim. Cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Evet altıncı sorumuza geldik. Bu at the picture. Just, evet yine uygun cevap. What color is the ball? Ball. Evet, topun rengini soruyor sevgili öğrenciler. Bakın beyazda mavi var değil mi sevgili öğrencim? Blue, yeşil bakın. Mavi ve yeşil değil. Evet blue, mavi bilek. Ee, mavi ve siyah değil. Pink, white, pembe ve beyaz da değil. Blue and white. Mavi ve beyaz. It is blue and white. Mavi ve beyaz demiş. Doğru cevap. D şıkkıdır sevgili öğrenciler. Yedinci soru. Evet yine okum, e, konuşma balonuna bakacağız. Yine uygun cevabı seçeceğiz sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. I have got a kite. Bir tane uçurtmaya sahipmiş. It is yellow. Evet sarı ve pink. Ne olacak? Pembe olacak. Sarı ve pembe olan bir uçurtma arıyoruz sevgili öğrencilerim. Bunlar değil. Sarı ve pembe olan bu olduğu için cevabımız nedir? B şıkkıdır sevgili öğrencilerim. 8. sorumuz. Evet yine konuşma balonu ve seçeceğiz. Yine uygun olan cevabı sevgili öğrencilerim. Evet I have got blue. Evet. Ne yapmış? Mavi, yeşil. Sevgili öğrencilerim bir de ne varmış? Kırmızı bloklardan bahsediyor. Sevgili öğrencilerim mavi, yeşil ve kırmızı bloklar. Nerede var sevgili öğrencilerim bakalım. Which Tom's blocks? Evet. Ha, which are? Tom'un blokları hangileri diyor? Ne demiş sevgili öğrencilerim? Baktığımızda mavi var demişti. Green, yeşil ve sonra kırmızı var demişti. Mavi, yeşil ve kırmızı bakacağız. Mavi. Evet sevgili öğrencilerim burada var. Yeşil ve kırmızı. Nerede var? C şıkkında olduğu için cevabımız ne olacak? 8. sorumuz C olacak. Evet sevgili öğrencilerim şimdi 9. sorumuza bakıyoruz. Diyaloğa bakacağız ve yine uygun olan opsiyonu seçeceğiz sevgili öğrencilerim. Larry demiş ki which are your belongings? Evet hangisi senin eşyalarındır diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Sam de demiş ki I have got a teddy bear. Bir tane oyuncak ayı and a kite. Bir tane de uçurtma var. Bir tane oyuncak ayı bir tane uçurtma hangisine sevgili Evet bakıyorum. Bir tane oyuncak ayı ve bir tane uçurtmanın olduğu cevap C şıkkında sevgili 9 C'dir. Evet. 10. sorumuz. Read and find Daisy stories. Evet. Daisy'nin oyuncaklarını bulacakmış. Sevgili bakalım şimdi. Evet. I have got three e, purple cars. 3 tane sevgili öğrencilerim ne bulacağız? Mor e, neyi bulacağız sevgili öğrencilerim? 3 tane. Uçutmayı bulacağız? Two orange. E, i̇ki tane e, orange balls. Evet 2 tane turuncu top bulacağız ve five yellow blocks. 5 tane de e, sarı blok bulacakmışız sevgili öğrencilerim. 5 tane sarı blok. Bakıyorum burada 6 tane var. Gitti. Burada 6 tane var. Gitti. Cevabımız A ya da B olacak? Bakın 5 tane blok var. Sonra ne demiş 2 tane eee orange turuncu top olacak. 2 tane turuncu top sevgili öğrencilerim bakın burada top diyor. 2 tane turuncu top. Burada var sevgili öğrencilerim 5 tane sevgili öğrencilerim e, sarı e, blok burada var. Sonra ne demişti 3 purple kites. Evet 3 tane de mor uçurtma olacak demişti. O zaman cevabımız ne oldu sevgili öğrencilerim? A şıkkı olmuş olacak. Evet 11. sorumuz sevgili öğrencilerim. Yine uygun cevabı bulacağız. I have got five green. Evet 5 tane. Evet. Yeşil. Evet. Two pinks. iki tane pembe balon. Bakın 5 tane yeşil. Şimdi ne sormuş? How many kaç tane toys I have I get? What? E, ben kaç tane oyuncağı sahibim diyor. O zaman sadece sevgili Five green. 5 tane ne var? E, yeşil var. 2 tane sevgili öğrencilerim pembe var. Ondan sonra balonları 3 dolls. 3 tane burada bakın bebek var. Evet. And a teddy bear. Bir tane oyuncak ayı var. Sevgili öğrencim 2 toys kadar. 2 tane burada ne var sevgili Oyuncak. Araba. A train. Bir tane tren var. Also ayrıca I have got 6 blocks. 6 tane blok var. O zaman sevgili öğrencilerim 5, 3 daha 8, 2 daha 10, 11, 12, 18, 2 de burada 20 tane oyuncağı var. 12, 12, 10, 10, Evet, 20 toys sevgili öğrencilerim. Yani 20 tane oyuncağın olduğu nedir? 11 C şıkkıdır. 14 13 nedir? 13'tür. Bu da olmaz sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi look at And as for bak ve cevapla diyor sevgili öğrencilerim. How many kites are there? Kaç tane sevgili öğrencilerim uçurtma var diye soruyor. Kaç tane var? 1, 2, üç tane uçurtma var. O zaman nasıl cevaplayacağız sevgili öğrencilerim? Derar değil mi? Var demekti. Three cards. Evet. Üç tane uçurtma var veya sadece cevabı olarak 3 üç diye de yazabilirsiniz. Yine how many balloons are there? Kaç tane balon var diyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane değil mi? E, sevgili öğrencilerim. Balon var. E, nasıl diyeceğiz? Derar var değil mi? E, six balloons. Evet. Altı balon var veya cevap sadece altı diyebilirsiniz. Yine aynı şekilde How many teddy bears are there? Kaç tane oyuncak ayı var diye soruyor. Görüyorsunuz 4 tane var orada da. There are 4 teddy bears veya sadece 4, 4 diye söyleyebilirsiniz. How many balls are there? Kaç tane top var diye sormuş. Sevgili öğrencilerim evet. saydığımızda da zaten topların sayısının ne yapıyorsunuz? 10 tane değil mi? 2, 4, 6, 8, 10 tane top olduğunu görüyorsunuz. There are 10 balls. Evet 10 tane top veya sadece 10, 10 diye söyleyebilirsiniz. Evet, how many trains are there? Kaç tane tren var? 1, 2, 3, 4, 5 tane değil mi? Evet, doğru saydık değil mi? 5 tane de neyimiz var sevgili öğrencilerim? Trenimiz var. There are var. 5 trains. 5 tren var. Veya sadece 5, 5 diye sonra bilirsin. Kaç tane var dediği için cevabı olarak sadece 5 diye de yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Şimdi sevgili öğrencilerim buradaki grafiğe bakacağız. Ee, karta bakacağız ve soruları cevaplayacağız. Evet, our classroom toys in our classroom. Benim odamdaki oyuncakların grafiği, kartları sevgilendirelim. Şimdi buraya bakacak olursak. Şimdi birlikte şey bak oyuncak ayıdan 4 tane dolsan 5 tane Tony car, Toy Car'dan oyuncak arabadan 5 tane bloklardan 10 tane bakın grafiklerin bittiği yerler 3. sınıfınız, siz bunları biliyorsunuz grafik okumaya şekil grafiği öğrendiniz. How many teddy bears kaç tane oyuncak ayı are there in the classroom Evet. Odasında sevgili öğrencilerim kaç tane oyuncak ayı var diye soruyor. Oyuncak ayılara bakıyoruz. Teddy bir dört tane değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman buraya yazıyoruz. For dört diye de yazabilirsin. Veya derar var. For teddy bir 4. Oyuncak ayı var diye yazabilirsiniz. Evet. İkinciye bakın. How many blocks are there in the classroom? Evet odasında kaç tane blok var diyor. Bloklar kaç tane bakın. Evet 10 tane değil mi sevgili öğrencilerim? Direkt 10 diye de yazabilirsiniz. Veya There are ten blocks 10 tane blok var yazabilirsiniz. How many balls are there in the classroom? Evet, top kaç tane var diye soruyor. Ball toplara bakıyorum. Kaç tane? 9 tane değil mi? O zaman nasıl yazacağız sevgili öğrencilerim? Evet nine 9 veya there are nine balls. 9 top var diye yazabilirsiniz. Have they got robots in the classroom? Evet. Robotlar eee sahip Have they? onlar robotlara sahip mi odası? diye soruyor sevgili öğrencilerim. Robotlar var mı? Bakalım şimdi. Bakıyorum. Evet. Teddy bir dol, kar, blok, bol, kite ve play kart. Oyun kartı var ama robotlar olmadığı için sevgili öğrencilerim ne diyeceğiz? No diyeceğiz değil mi? Hayır. They onlar haven't sahip değildir sevgili öğrencilerim. Veya no hayır diye kısaca cevap verebilirsiniz. Yine sevgili öğrencilerim how many playing cards? Oyun kartlarından kaç tane var diyor odasında. Oyun kartları kaç tane bakalım. Grafiğe baktığımızda 7 değil mi sevgili O zaman seven diyebilirsiniz kısaca veya uzunca. Yine aynı şekilde there are 7 playing cards. 7 tane oyun kartı var diye de söyleyebilirsiniz. Evet sevgili sizin için resimleri hazırladım. Okuyun ve çizin demiş. Bir numaraya sevgili öğrencim. I have got a doll. Evet bir oyuncak bebeği varmış. It is pink beyolu, Pembe ve sarıymış. Bakın ben size çizdim. This is my card. Benim e, uçurtmam. It is white and orange. Beyaz ve ne demiş? Orange, turuncu demiş. Bakın çizdim. Üçüncü de I have got seven blocks. Yedi bloğu sahipmiş. Diğer onlar blue, mavi diye söylüyor. Buraya çizdim. Siz de çizersiniz. Evet, I have got a toy car. Evet, oyuncak arabaya sahipmiş. It is black. O da neymiş? Siyahmış. Sizler de bu şekilde ne yapabilirsiniz? E, çizebilirsiniz. Ben hazır olsun diye, uzun olmasın diye hazır sizler için koyuverdim. Evet sevgili öğrencilerim. 15. Read the answers. Evet soruları e, okuyacakmışız sevgili öğrencilerim. E, cevapları. And write the correct call, questions. Bunlara uygun soruları biz yazacakmışız. Şimdi cevapları vermiş soruları bizden istiyor. There are five toy cars. Ne diyor? 5 tane oyuncak araba var diyor. Bunun sorusunu sevgili öğrencilerim nasıl yazacağız? Kaç tane oyuncak araban var diye soracağız değil mi? How many toy cars? Kaç tane are there? Var. Kaç tane oyuncak araba var diye bu şekilde soracaksınız. İkincisinde de bakın 3 tane derar tri dos. 3 tane oyuncak bebek var. Kaç tane oyuncak bebek var diye deminki gibi soracağız. Yani how many kalıbımız dos. How many dos. Kaç tane bebek are there var diye soracağız. Yine derar four balons. 4 tane balon var diyor. O zaman kaç tane balon var diye soracağız. Yine how many kalıbıyla balons. How many balons. Kaç balon are there var diye. Yine derar tri trains. Evet 3 tane tren var diyor. Kaç tane tren var diye soracağız. Yine how many kalıbı sabit. How many trains kaç tren. Are there var diye soracaksınız. Evet 1, 2, 3, 4, 5, 6. E, yoyos e, sevgili öğrencilerim. There are 6 yoyos. Evet yani 6 tane yoyo varmış. Bize kaç tane yoyo var diye soracağız. Değil mi? O zaman yine how many yoyos are there. Kaç tane yoyo var şeklinde. Ne yapacaksınız sevgili öğrencilerim. Soru sormuş olacaksınız. Evet sevgili öğrencilerim şimdi 16. sorumuza geldik. 16. sorumuza bizden ne istiyor? Read the sentence. Cümleleri okuyun. Choose the correct pictures. Uygun olan, doğru olan resmi seçin diyor. My car is blue. Benim arabam mavidir demiş. Bakın mavi işaretlemiş. Bizler devam edelim. My ball. Benim topum is green and yellow. Yeşil ve sarıdır demiş. Bakın hangisi bu? Yeşil ve mavi. Bu değil. Bizim cevabımız ne olacak? Bu olacak. Sevgili öğrencilerim. Evet. My kite is blue. Benim uçurtmam mavidir kırmızı and yellow sarı. Evet hangisi bakın bu değil değil mi? Cevabımız evet mavi, kırmızı ve sarı olan. Burası dördüncü şıkkımız my teddy bear. Benim oyuncak elimiz pink, pembeymiş. Bu değil. Pembe olanı seçiyorsunuz. Evet my blocks. Benim bloklarım var. Orange neymiş? Turuncuymuş değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman da turuncuyu seçeceksiniz. My school bag. Benim çantam is black. Siyah and white. Siyah ve beyazmış. O zaman bu değil. Siyah ve beyaz olan bu olduğu için bunu seçeceksiniz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim. Let's mix colors. Evet renk karışımlarını hazırlayacakmışız. Bakalım neler varmış. Ee, karışık renkleri bulacağız sevgili öğrencilerim. Mix, karıştır, blue and yellow. Evet mavi ve sarıyı karıştırdık. And boyadık. Ne olur sevgili öğrencilerim. What color is it now? Şimdi bunun rengi ne oldu diyor. Mavi ile sarıyı karıştırsanız ortaya ne çıkar? Turuncu renk çıkar. Ee, mavi ve sarı. Pardon yeşil çıkar değil mi? Mavi ve sarı. E, turuncu nasıl çıkıyor sevgili öğrencilerim? Evet sarı ve kırmızıdan değil mi? Blue and yellow. Mavi ve sarı karışmış. Ve green yani yeşil renk ortaya çıkmış sevgili öğrencilerim. Evet 2. Mix red and yellow. Yani kırmızı ve sarıyı karıştıracak. Bu sefer az önce söylediğim ne olur? Turuncu ortaya çıkar değil mi sevgili öğrencilerim? Evet. Mix blue and red. Mavi ile kırmızıyı karıştırdığınızda ortaya ne çıkar? purple değil mor renk ortaya çıkar. Yine devam edelim. Mix red and white. Kırmızı ile beyazı karıştırıyoruz. What color is it? Şimdi hangi renk ortaya çıkar diyor. Evet karıştırdığımızda da sevgili öğrencilerim pembe ortaya çıkacaktır. Devam edelim sevgili öğrencilerim. Choose correct pictures. Yine uygun olan resmi ne yapın diyor. Seçin diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi I have got a car. Bir arabaya sahibim diyor. Uçak değil değil mi? Bu doğru. I have got a kite. Uçurtmaya sahipmiş. Bu değil. Evet nedir? Uçurtmamız I have got blocks. Bloklar yo, yo değil. Evet sevgili öğrenciler bloklarımız var değil mi o zaman? Saniye sevgili Yanlış çizdim. Evet. Bloklarımız var. Devam edelim. I have got a teddy bear. Bakın teddy bear oyuncak ayımızda sevgili öğrencilerim. Burada I have got playing card. Oyun kartları. Yine bu da burada. I have got a ball sevgili öğrencilerim. Topumuz. Bakın yoyo -yo değil. Neyi soruyor? topu soruyor sevgili öğrencilerim. Evet devam. I have got a book kitabı sorduğu için de cevabımız burada. Evet I have got a doll oyuncak bebek. Evet hangisi budur? Diğeri teddy bear değil mi? Bu değil. Evet sevgili öğrencilerim devam ediyorum. Evet. Match and find the hidden word. Evet yani eşleyecekmişiz ve gizli kelime ortaya çıkacakmış. Sevgili bir kar kar deyince sevgilerine bakın şimdi eşleyelim şöyle. Evet şöyle görünsün. Biraz şöyle ekrana tam otursun. Evet sevgilerine bir kar olduğu için araba hangi sevgilerine? Burada şimdi ne yapıyoruz? Bire yazıyoruz. Evet. Teddy bir. Burada l sesi var. Bol hangisi? 3 A sesi var sevgili öğrencilerim. 4 kite dediği için Y sesi var. Evet 5 dol olduğu için. Evet i ı sesimiz var. Chessboard sevgili öğrencilerim. Nerede bakın burada değil mi? Evet satrancımız galiba. O da ne şurada. Evet. Sonra bloks bloklarımızda G olduğu için buraya da G yazdığımızda sevgili öğrencilerim ortaya bakın playing çıktı. Sizler buraya yazarken playing şeklinde güzelce buraya ne yaparsınız? sevgili öğrencilerim yerleştirmiş olursunuz. I love playing games. Ben ne diyor oyunları oyun oynamayı severim diyoruz sevgili öğrencilerim. Şimdi answer the questions sorulara cevap vereceğiz. What is your name? E, klasik bunlar yıllardır okuyoruz. Ne diyeceğiz? My name is. Evet. Ne diyeceğiz? Ali diyeceğiz değil mi sevgili öğrencilerim? Şöyle ayrı da yazabilirsiniz. My name is Ali veya Ayşe burası isminiz neyse yazın. What is your favorite toy? Yani favori oyuncağınız nedir sevgili öğrencilerim? Onu herkes kendine göre yazsın. My favorite toy. Ben teddy bear yazdım. Siz doll yazarsınız. Kite yazarsınız. Neyse. Buraya teddy bear yerine değiştirebilirsiniz. What color is it? Onun rengi nedir? Rengi neyse sevgili öğrencilerim. oyuncağınız. Mesela it is pink. Pembe yazdım. Sizler yellow, love, sarı yazabilirsiniz. Drive your picture. Favorite day, toy. Yani favori oyuncağımızın rengini. Ben pembe dediğim için pembe bir. Teddy bir dediğim için bakın ayıyı pembe olarak koyuyorum. Size mesela uçurtma yazdınız. Rengi nedir? Mesela sarı yazdınız. Sarı uçurtmak istersiniz. Ona göre kendinizi ayarlarsınız. Evet 21 sevgili öğrencilerim. Diyaloglar tamamdır. Hello I am Jane. Ben Jane. Let's be friends. Evet arkadaş olalım diyor. What's your name? Evet yine adın ne diye soruyor. Adınızı buraya yazarsınız. My name is Kemal. Siz neyseniz. I am 9 years old. 9 e, yaşındayım. How old are you? Sen kaç yaşındasın diye diyor. Yaşınızı buraya yazarsınız. I am 9 years old veya 8, 8 yaşında olabilirsiniz. How many books? Bakın kaç kitabın have you got sahipsin? Kaç tane kitabın var diyor soruyor. Yani sizler de I have got sahibim. Two books dedim. Sizler kaç tane ise three books, one books, book yazabilirsiniz. How many kaç tane toys have you got? Kaç tane oyuncak? Toplam oyuncak soruyor. Mesela sizler kaç yazabilirsiniz? Ben yazdım. I have got ten toys. Mesela on oyuncağı var sahibim demişim. Sizler yılımın yapabilirsiniz. 12 ya da 13, 14 yazabilirsiniz. Burada rakamı değiştirip o diğerini yazarsınız. Have you got any kites? Hiç e, var mı diyor. E, sizler ben yes I have got a kite. Bir tane uçurtman var dedim. Sizler no I haven't da yazabilirsiniz. Sevgili buraya yok diye. Have you got any balls? Evet hiç topun var mı diyor. Evet bu sefer mesela yok diye yazalım. No I haven't. Sahip değilim. Yok diyebilirsiniz. Veya yes yukarıdaki gibi I have got e, three balls. Mesela 3 topum var diyebilirsiniz. Have you got any blocks? Hiç bloğum var diye soruyor. Mesela yes I have e, şuraya katı yazmamışız. Katı yazalım. I have got 11 blocks. Sevgili öğrencilerim yazabilirsiniz. Veya az önceki gibi buraya olumsuz yazabilirsiniz. No I haven't. E, sahip değilim diye de yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet match and fight yine aynı gizli kelime hitlenme diyor sevgili öğrencilerim. Bakalım sevgili öğrencilerim şimdi eşleme yapacağız. 13 13 sevgili öğrencilerim. Bu ne olacak sevgili öğrencilerim? Buraya yazacaksınız 5. 5 dediği için bakın 5 U. U'yu yazacaksınız. 12. 12 burada M'yi yazıyorsunuz. 14. 14 nerede? b B yazıyorsunuz. 11, 11 E var bakın. E yazıyorsunuz sevgili öğrencilerim. 20, 20 burada R yazıyorsunuz. 8 de 8 burada neymiş? sevmiş yazıyorsun. Bakın numbers çıktı değil mi? Evet. Onu da buraya getirip güzelce sevgili öğrencilerim ne yaparsınız? Yazarsanız numbers çıkmış olur sevgili Evet. Read and color ben sizin için bakın hazırladım. Çok fazla vakit almasın. A black car siyah araba çiziyorsunuz. A red train kırmızı tren. A yellow kite sarı uçurtma bu şekilde yazıyorsunuz. A blue robot mavi robot. A brown teddy bear kahverengi oyuncak ayıyı da bu şekilde yazıp boyayabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, write the music letters complete the numbers. Ee, sevgili öğrencilerim kelimenin eksik olan e, numaranın kelimelerini yazacağız, tamamlayacağız. Bu bir neydi? One'dı değil mi sevgili öğrencilerim? Eksik olan harfini yazarsınız. N'yi koyuyorsunuz. 8 8 olduğu için bunun da x harflerini bu şekilde 8 diye yazarsınız. Evet 4 neydi sevgili ne? 4 değil mi? x harflerini koyarsınız. Evet 5 5 bunun da x harflerini yerleştirelim. Evet 10 neydi? 10'du. O zaman n'ye eklersiniz. 12 değil mi? Bunun da x harflerini buraya koyarsınız. Evet 13 değil mi 13? 13'in harflerini yerleştirirsiniz. Evet 16 16 16'yı yerleştirirsiniz. 17, 17. Evet bunu yerleştirirsiniz. 20'de 20 sevgili öğrencilerim. 20 ne yapar? Bu şekilde yerleştirir. Eksik harflerini tamamlarsınız. Evet sevgili öğrencilerim yine bakın. Bakın ve robotu boyayın sevgili öğrencilerim. Red 1'e kırmızı yaptığınızda yerleştirdiğinizde şu şekilde bir robot ortaya çıkıyor. Bu robotu sevgili öğrencilerim sizler de benim gibi ne yaparsınız? Boyarsınız ve hazırlarsınız. Evet. Burada da yanlış olanı ne yapacağız? Tuhaf olanı diyor. Çıkartacağız. Bakın red, kırmızı, blue, mavi renkleri yazmış. Burada oyuncak yazmış. Alakası olduğu için bunu çıkartmış. Bakın burada 2, plane, 6. 2 var. Uçak var. Alt var. Rakamları yazmış. Uçak burada alakasıdır. Bunu buradan çıkarıyorsunuz. 3 numarada ball, block, black var. Bakın e, ball, top, block oyun. Black de siyah. Bakın bu burada nedir? Alakasızdır. Bunu ne yapacaksınız buradan? Çıkartacaksınız sevgili öğrencilerim. Dörtte pink var. Balon var. Robot var. Burada bakın pembe var. Balon var. Robot var. Burada alakası olan hangisi olur sevgili öğrencilerim bunlara baktığınız zaman. Pembe olan olur değil mi? Bakın balon ve robot oyuncak. Bu renk olduğu için bunu <laughs> atarsın. Beşte train marble seven. Yani tren, misket ve seven sayırım bununla alakası yok. atarsın. Bu ikisi oyuncak. Bu alakasız. atarsın sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim yine Bakın burada eşleme yapılacak. A red and green train. Evet, kırmızı ve e, yeşil. E, sarı. E, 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 kırmızı ve green yeşil tren. Sevgili öğrencilerim nerede? Bakın burada buraya bir numara bu olacak sevgili öğrencilerim. Evet. E, i̇ki numara baktığınız zaman ne? red robot. E, kırmızı robot nerede? Burada buraya da dört numara bu olacak sevgili öğrencilerim. Evet. Devam edelim. E Brown teddy bir kahverengi oyuncak ayı 6 burası 6 olacak. Evet diyor. Yo kırmızı yo yo nerede? 5 numara burada. Bu 5 olacak sevgili öğrencilerim. Evet. E, white and pink kite. Beyaz ve pembe uçurtmamız 3 numarada sevgili öğrencilerim. E, sonra green and yellow car. Yeşil ve e, sarı arabada 2 numara olduğu için buraya da 2'yi yazıyorsun sevgili öğrencilerim. Bu bunlara uygun olan rakamları aşağıya buraya Yazacaksınız. Evet. Hızlıca yazalım. Evet. Bir ne oldu? Bakın. A red and Green. Train. Ne oldu? Kırmızı. Ve sevgili öğrencilerim yeşil tren. 2 numara neydi? Buraya yazalım hemen hızlıca. Evet. A green and yellow car. Gördüğünüz gibi bunu da hazırlamış olduk. 3 numara. Evet. Bunu da yazıyorum. A white and pink kite. Uçurtmamızı zaten eşlemiştik. 4 numarayı da yazıyorum sevgili öğrencilerim. Evet. E red robot, kırmızı robot dörttü. Beş numara neydi? Evet. E red buton. Ee, bu sevgili öğrencilerim şuraya dikkat edelim. Bunu işaretleyeyim. buraya red buton buton oyuncak olabilir. Veya bu beşi sevgili öğrencilerim burada e ne yapabilirsiniz? Yoyu -yo olarak şöyle düzeltebiliriz sevgili öğrenci. Bu buton yazmış. Ee, kitapta böyle yazdığı için yazdım. Fakat şu 5 numaraya dikkat edelim. Bunu yoyo olarak ne yapacaksınız? Değiştireceksiniz. Caba anahtarında buton olarak gösteriyor. bu yoyo oyuncağı çünkü sevgili öğrencilerim. 5'i bu şekilde yaparsınız. Evet, A6 numaramızı sevgili öğrencilerim. Evet, Brown, round bir kahverengi oyuncak ayımız sevgili Bunları bu şekilde sadece red buton yazan yere 5 numarayı yoyo ile ne yapacaksınız? Değiştireceksiniz. Red evet, yoyo burada. Fakat kitabımızda eee anahtarlarında buton yazmış. Yanlış olmuş. Bunu da bu şekilde düzeltirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim. 5. ünitemizi tamamladık. 6. ünitede görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.